Restorasyonu tamamlanan Akşehir Taş Medrese Taş Eserler Müzesi'nin açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Perşembe günü saat 18.30'da gerçekleştirilecek. Video konferans sistemiyle gerçekleştirilecek açılış törenine Vali Vahdettin Özkan, Konya Milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, il ve ilçe protokolü katılacak.
Kıtalar arası ticarette ana kavşaklardan biri olması 83 milyonun tamamına.
Akşehir'deki ilk müze binası olarak kullanılan Taş Medrese 1960-1965 yılları arasında ve 1971 yıllarında restorasyon çalışmalarına tabi tutuldu. Ancak yapılması gereken restorasyonun yarısı tamamlanabilmişti. Onarım nedeniyle yıllardır ziyarete kapalı olan müzede Neolitik dönemden itibaren kesintisiz bir kronolojiyle Osmanlı döneminin sonuna kadar olan eserler koruma altında tutulmuştu. 2013 yılında hazırlanan proje doğrultusunda restorasyon çalışmalarına başlanan ve 2020 yılında restorasyon, teşhir, tanzim çalışmaları tamamlanan müzede tarihsel bir bütünlük oluşturması açısından Akşehir ve çevresinde bulunan Türk İslam dönemi mezar taşları, sandukalar, kitabeler ve taş eserler sergilenmekte. Özellikle medresenin kapısı yıllar sonra ziyaretçilerin görüşüne sunulacak. Ayrıca müzede medrese yaşamı, eğitimi ve taş işçiliği canlandırılmakta.